Tarihin en tuhaf ve ürkütücü duruşmalarından birine hazır mısınız? Bu olay Vatikan'ın karanlık geçmişinde kara bir leke olarak yerini aldı. Bugün sizlere bir cesedin, evet yanlış duymadınız, ölü bir adamın Engizisyon mahkemesinde nasıl yargılandığını anlatacağım. Milattan sonra 897 yılı. Papa 6. Stefanus Selefi olan Papa Formosus'u yargılamak istiyor. Bu kararın garip olduğunu düşünebilirsiniz. Ama asıl garip olan şu: Papa Formosus o sırada bir yıldır ölü. Evet, mezarı açılıyor, cesedi çıkarılıyor. Çürümüş bedeni papalık giysileriyle donatılıyor ve mahkeme salonuna, yani dönemin Engizisyon mahkemesine getiriliyor. Bu akıl almaz yargılamaya tarihte Kadaver Sinod ya da ceset mahkemesi adı veriliyor. Stefanus, karşısında oturan cesede yüksek sesle sorular yöneltiyor. Elbette cevap alamıyor. Fakat bu durum mahkemeyi durdurmuyor. Suçlamalar ciddi. Formosus'un papalığı sahte, görevini kötüye kullanmış ve kutsal yeminlerini ihlal etmiş. Ceset bir tahtaya bağlanmış halde duruyor. Yanında göstermelik bir savunma avukatı var. Her şey bir tiyatro sahnesi gibi ve karar tahmin edeceğiniz gibi suçlu. Mahkeme sonunda Formosus'un papalık yetkileri geri alınıyor. Üzerindeki kutsal giysiler sökülüyor. Kutsama işareti yaptığı üç parmağı kesiliyor ve beden kutsallıktan arındırılmış şekilde Tiber Nehri'ne atılıyor. Bu olay sadece Vatikan tarihinin değil, dünya hukuk tarihinin de en karanlık ve garip olaylarından biri. Stefanus ise kısa süre sonra halkın öfkesiyle karşılaşıyor, hapse atılıyor ve gizemli bir şekilde ölü bulunuyor. Tarih bazen kutsal kisvesi altında akıl dışı kararlarla yazılır. Bu olay inancın gücünü değil, gücün inancı nasıl kullandığını gösteriyor. Eğer bu tür sıra dışı tarih hikayelerini kaçırmak istemiyorsanız Zaman Ne Zaman kanalına hemen abone olun. Videoyu beğenmeyi ve tarih meraklısı dostlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Tarihi birlikte keşfediyoruz. Çünkü geçmişte yaşananlar bugünün aynasıdır.